Evet, sıradaki konu anlatım videomuz ise eşkenar üçgen arkadaşlar. Bakalım eşkenar üçgen neymiş bir öğrenelim. Bilenler için de bir küçük bir hatırlatma yapalım arkadaşlar. Tüm kenar uzunlukları eşit olan üçgene eşkenar üçgen ismi verilir. Şimdi ikizkenar üçgende ne demiştik arkadaşlar? Eğer mesela şu iki kenar eşitse eşit olan kenarların gördükleri açılar da birbirine eşitti. Eşkenar üçgende tüm kenarlar birbirine eşitse o zaman bu bütün kenarların gördüğü açılar da birbirine eşit olacak. Üçgen iç açıları toplamı 180'de. O zaman 3 tane açı olduğundan dolayı eşkenar üçgenin her bir açısının ölçüsü kaç derece olacaktır arkadaşlar? 60 derece olacaktır diyoruz. Hemen bir örneğimize bakalım. ABC bir eşkenar üçgen. ADB açısı ise 115 derece. Buna göre x kaçtır diye soruyor. Şimdi ABC bir eşkenar üçgense tüm iç açıları 60 derecedir. O zaman burası da 60, burası da 60 olacak. Peki burası 115 derece ise arkadaşlar 180'den 115'i çıkarttığımızda buraya 65 kalır. O zaman şu BDC üçgeninde 60 artı 65 artı x 180'e eşitse burası 125 artı x 180 olur. Bu durumda x arkadaşlar 55 derece kalır diyoruz ve geldik diğer örneğimize. ABC bir eşkenar üçgen, BAD açısı 35 derece, burası x, dolayısıyla x kaç derecedir diye soruyor. Şimdi ABC eşkenar üçgense burası da 60'tır, burası da 60'tır. Şu açının tamamı da 60'tır. Peki ne biliyoruz arkadaşlar biz? Eşkenar üçgende, yani bu eşkenar üçgende değil bir üçgende iki iç açının toplamı kendisine komşu olmayan diğer dış açıya eşitti. Yani buradaki 60 ile 35'in toplamı x'e eşit olacak diyoruz. 60 ile 35'in toplamı x'e eşit olacak. Bu durumda x kaçtır? 95 derecedir. Ama dediğim gibi hala bu kuralı öğrenemeyenler varsa arkadaşlar uzun uzun şöyle de yapabilir. Bakın burası 60, burası da 60 eşkenar üçgen olduğundan dolayı. O zaman buraya kaç kalır arkadaşlar? Tamamı 60 olduğundan dolayı 60 eksi 35'ten 25 kalır. O zaman şuradan ikinci yol olarak şöyle de yapabilirsiniz dedik. 25 artı 60 artı x 180'dir deriz. Burası 85 artı x 180 oldu. Dolayısıyla x'e de 95 derece kaldı da diyebilirsiniz. Diğer örneğimize bakalım. ABC eşkenar üçgen, AB ve AC uzunluğunu x olarak vermiş. Buna göre ABC üçgenin çevresini istiyor. Eşkenar üçgen nedir? Tüm kenarlar birbirine eşittir. Dolayısıyla arkadaşlar 3x eksi 3 ile 2x artı 5 birbirine eşit olacak. 2x'i bu tarafa, eksi 3'ü bu tarafa attım. O zaman x eşittir 8 diyoruz arkadaşlar. Yani bir kenar uzunluğu kaçtır? 8 kere 2 16, 16 ile 5'i topladım. 21'dir diyeceğiz arkadaşlar. Ya da işte isterseniz x'i burada yerine yazın. 8 kere 3 24, 24'ten çıktı 21. Eşkenar üçgen olduğu için bu kenar da birbirine eşit. Bizden ne istiyor arkadaşlar? Bu ABC üçgenin çevresini istiyor. Her bir kenarı birbirine eşit ve her bir 21 santim. O zaman 3 çarpı 21'den 63 santimetre olacak diyoruz.
Geldik diğer örneğimize. ABC eşkenar üçgense EFD açısı kaç derecedir diye soruyor. Yani şu açıyı istiyor bizden. Şimdi arkadaşlar burası 10 ise şuraya 50 kalır. Çünkü eşkenar üçgenin tüm iç açıları 60 dereceydi. Burası 20 ise arkadaşlar şurada boyadığım yere 40 kalır. Çünkü her bir iç açısı 60 dereceydi. Peki hemen devam edelim. Şöyle diyebilir miyiz arkadaşlar? Bakın burası 40, burası da 10. O zaman şuraya x diyelim. Şuraya x diyelim. Yani o üçgende 40 artı 10 artı x 180'e eşit olacak. Bu durumda arkadaşlar 50 artı x 180'dir. X'e kaç kalır? 130 kalır diyoruz. Peki bu x ile EFD ters açı değil mi? O zaman burası da x. O zaman arkadaşlar EFD açısının ölçüsü de kaç olmalıdır? 130 derece olmalıdır diyoruz ve geldik diğer bir örneğimize. ABC eşkenar üçgeninde BAC açısıyla ECB yani BCE açısı birbirine eşitmiş arkadaşlar. O zaman ben buraya x dersem şuraya da x diyebilirim. Peki AFE açısının ölçüsü kaçtır diye soruyor. Benden şurayı istiyor. Bu bir eşkenar üçgen olduğuna göre arkadaşlar tüm iç açıları 60 derecedir. Öyle değil mi? O zaman burası yani şu A açısı da 60 derece, C açısının tamamı da 60 derece. O zaman bu x x ise arkadaşlar şuralarda birbirine eşit olacak. Mesela buralara da y y diyelim. Bu durumda x artı y'nin 60 derece olduğunu biliyoruz. Peki bakın şu iki iç açının toplamı kendisine komşu olmayan diğer dış açıyı vermeyecek mi? X ile y'nin toplamı şuraya eşit olacak. Yani bu boyadığım yer x artı y olacak. Burası da 60. O zaman AFE açısının ölçüsü 60 derecedir diyoruz arkadaşlar. Geldik diğer örneğimize. ABC eşkenar üçgendir. Buna göre x kaçtır diye soruyor. Bakın bu da ikizkenar üçgenmiş. ACD de ikizkenar üçgenmiş. Dolayısıyla burası x ise arkadaşlar burası x değil midir? AC kenarının gördüğü açıyla CD kenarının gördüğü açı birbirine eşit. Bu bir eşkenar üçgense buralar 60 60 ise buralar da 60'tır. Bakın bu durumda şu üçgenin tamamına bakalım arkadaşlar. Yani ABD üçgenin tamamına bakalım. 60 artı x artı bir de 60 artı x'imiz var. Bunların hepsi 180'e eşit olacak. Yani 120 artı 2x 180 ise 2x 60'tır. Her tarafı 2'ye böleriz. X'i buradan 30 derece olarak bulmuş oluruz arkadaşlar. Geldik diğer örneğimize. ABC eşkenar üçgenmiş. O zaman şu üç kenar da birbirine eşit. Peki bu eşit kenar, yani böyle bir şey verilmişse bize ve kenarların eşit olduğu şekil üzerinde gösterilmemişse mutlaka siz gösterin arkadaşlar. Çünkü bakın burada bir ikizkenar üçgen elde ettiğini, yani olduğunu görmüş olduk böylelikle. O zaman bunların her biri kaçtır arkadaşlar? 60 derecedir. Zaten bunları yazmaya da gerek yoktu. Şurası bir ikizkenar üçgen olduğundan dolayı DC'nin gördüğü açı x ise AC'nin gördüğü açı da x'tir. O zaman arkadaşlar ACD üçgeninde 40 artı x artı x bize 180'i verir. Bu durumda 2x 140'tır. X ise 70 derece olmalıdır diyoruz arkadaşlar ve geldik diğer bir örneğimize.
ABC eşkenar üçgen. BE açıortay, AD kenarortay. Buna göre x kaçtır diye sormuş arkadaşlar. Şimdi ABC eşkenar üçgense o zaman şuralara 30 30 kalır mı? Kalır. Peki burası dik. Şimdi bakın dikkat edelim arkadaşlar. Burası 60, burası 90. O zaman şuraya kaç derece kalacak? 30 derece kalacak diyoruz. Peki şimdi diyorum ki 30, 30 şuraya x ise burası da x'tir. Çünkü ters açıdan dolayı. O zaman 30 artı 30 artı x bize 180'i verir. 60 artı x 180 ise arkadaşlar x kaçtır? 120 derecedir diyoruz. Ve geldik hemen diğer bir sorumuza. Şimdi demiş ki ABC eşkenar üçgendir. Buna göre x kaç derecedir diye soruyor. Şimdi ABC bir eşkenar üçgense arkadaşlar buraya kaç kalır? Yani her bir iç açısı 60 derece olduğundan dolayı buraya 40 kaldı. Peki hemen devam edelim. Burası 15 derece olarak verilmiş. O zaman şuraya kaç kalır arkadaşlar? 45 derece kalır. Şimdi şu üçgende BFC üçgeninde 20 ile 45'in toplamı kendisine komşu olmayan diğer dış açıya eşit değil mi? O zaman x 20 ile 45'in toplamından elde edilebilir. X buradan kaçtır arkadaşlar? 65 derecedir diyebiliriz. Geldik diğer sorumuza arkadaşlar. Şekilde verilenlere göre ADC açısı kaç derecedir diye soruyor. Bakın burada önce bir üçgen oluşturalım. Şu doğru, yani A ile C noktalarını birleştirdik. Şimdi bu iki kenar birbirine eşitmiş. Şu açı 60 dereceymiş. O zaman biz burada ne deriz? Şu açılar da birbirine eşit olmalıdır deriz. Doğru mu? Çünkü şu an ikizkenar üçgen gibi görünüyor. O zaman 180'den 60 çıkarttığımda 120. O iki açılar da birbirine eşitse 122'ye böldüğümüzde her bir açının 60 derece olduğunu söyleyebilirim. Burası 110'du. 110'dan 60'ı çıkartırsak buraya kaç kalır arkadaşlar? 50 kalır. Peki şimdi devam ediyorum. Benden ne istiyor? Buradaki x'i istiyor. Şöyle diyebilir miyiz arkadaşlar? Şu kenarda sonuçta bu bir eşkenar üçgen olduğu için şu kenarda bunlara eşit olacak. Bakın burada da ikizkenar üçgen çıktı. O zaman AC kenarının gördüğü açı x ise AD kenarının gördüğü açı da x'tir. Yani arkadaşlar ACD üçgeninde 50 artı x artı x 180'e eşit olmalı. Bu durumda 2x eşittir 130 diyeceğiz. X'e kaç kalır arkadaşlar? Her tarafı 2'ye bölersek 65 derece kalacak diyoruz. Ve geldik son örneğimize. Şekilde verilenlere göre ABC açısının ölçüsü ile DEC açısının ölçüleri toplamı kaçtır diye soruyor arkadaşlar. Şimdi şöyle diyebilir miyiz? Şu açı eğer alfa ise şu açı da alfadır. Peki şu açı beta ise şu açı da betadır. Ne diyoruz arkadaşlar? Bakın şimdi bu iki açının toplamı, iki iç açının toplamı kendisine komşu olmayan diğer dış açıya eşittir. O zaman nereye eşit olacak arkadaşlar?
Buraya eşit olacak. 2 alfa buraya eşit olacak. Buranın ben 60 olduğunu biliyorsam o zaman şuraya kaç kalır arkadaşlar boyadığım yere? 2 alfa eksi 60 kalır. Devam edelim. Ben bu iki beta'nın toplamı kendisine komşu olmayan diğer dış açı eşittir. Yani şuraya eşittir. O zaman arkadaşlar buranın da yani şurası 60 ise zaten şu boyadığım bölgenin de 2 beta eksi 60 olduğunu söyleyebilir miyim? Söyleyebilirim. Peki şimdi bakın şu boyadığım açı 60 derece ve şu boyadığım açının tamamı bir doğru açı oluşturmakta. Yazalım. 2 beta eksi 60 artı 60 artı 2 alfa eksi 60 bunların tamamı 180'dir dedik. Şimdi eksi 60 ile artı 60 birbirini götürdü. Burada 2 alfa artı 2 beta eksi 60 eşittir 180 kaldı. Şu eksi 60 da diğer tarafa atarsak 2 alfa artı 2 beta arkadaşlar 240 oldu. Bu durumda alfa artı beta'ya 120 derece kalır. Soru benden zaten ne istiyordu? Alfa artı beta istiyordu. Doğru cevabımızı 120 derece olarak bulmuş olduk. Ne yaptık arkadaşlar? Aynı açılara isim verdik. İkizkenar üçgen oldukları için aynı açı olduğuna karar verdik. Bunlara aynı isimleri verdik. Sonra ilk baştan beri söylediğimiz kural, yani iki iç açının toplamı kendisine komşu olmayan diğer dış açıya eşit kuralını uyguladım. Bu iki alfanın toplamı nereye eşit o zaman arkadaşlar? Kendisine komşu olmayan şu kırmızıyla çizdiğim açıya eşit. Burası 60 ise buraya 2 alfa eksi 60 kalır. Bu iki beta'nın toplamı da o zaman nereye eşit oldu arkadaşlar? Şu yeşille çizdim. Yeşil olduğu görünmüyor da şu an çizdiğim yere eşit oldu. Dolayısıyla burası 60 ise buraya da 2 beta eksi 60 kaldı ve burada bir doğru açı oluştu. Bunların hepsini toplayıp 180 eşitlediğimizde alfa artı beta'yı bulmuş olduk ve böylelikle eşkenar üçgen konusunda bitirmiş olduk arkadaşlar.